Vur. Aferin, koş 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 koş.
Anne dedi.
Bravo. Koş, kaleye doğru koş. Aferin sana. Koş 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 koş, gidiyor, koş.
Anne dedi.
Evet. At havaya at. Topu havaya at. Topu havaya at.
Ay.
Aferin sana.
Anne dedi koladı.
Evet, kedi de geliyor.
Anne dedi bana koladı.
Tamam, hadi kediyi kovalayalım. Gel pis pis.
Dedi.
Gel kedi.
Dedi. Hayır. Ana bak.
Gel, gidiyor.
Dedi.
Gel topunu al. Topunu al.
Dedi.
Kedi.
Dedi.
Gel pis pis pis. Ne yapacaksın?
Dedi.
Kediye mi bakacaksın?
Hı? Dedi. Anne akabola dedi.
<laughs>
Akabola.
Yavaş. Korkutma.
Ay dedi kokola da.
<laughs>